Merhaba ben. <laughs> Arkadaşlar merhaba. Bugün ben ilk videomu çekiyorum. Gerçekten çok heyecanlıyım açıkçası. Ve ilk videomu çekeceğim için bu uzun bir video olmayacak. İlk önce kendimi tanıtmak istiyorum. Arkadaşlar benim adım Beyza Arık ve ikinci sınıfa gidiyorum. Yaşım şu anlık hatırlayamıyorum arkadaşlar. Neyse. Şimdi ben ilk önce böyle giriş yapıyorum arkadaşlar. Yani bütün videolarımda artık bu şekilde giriş yapacağım. Size de birazcık eğlenceli gelir umarım. Ben ilk önce siz benim hangi videoları çekeceğimden merak ederseniz ben kısacasına bahsedeyim sizlerden. Böyle Barbie kombin challenge'lar gelecek. PUBG oyununu biliyorsanız onun videolarından çekeceğim bir kaç tane. Sonra başka ne çekeceğim? Başka mesela yemek videoları çekerim, vloglar çekerim, challenge'lar çekerim. Yani kısacası aklınıza her şey, yani ne gelirseniz yorumlara yazın arkadaşlar. Yani siz yorumlara yazın arkadaşlar ne video çekeceklerimle alakalı. Ben de o zaman size o çektiğiniz yorumlara göre, yani yazdığınız yorumlara göre ben de videolar onların yaparım yani. Bazen bazı videolarımda şu günlerde olmasa da kuzenlerimin de size kuzenlerimi de göstereceğim arkadaşlar. Kuzenlerimi de o zaman <laughs> görmüş olacaksınız. Size tanıtırlar. Onlarla da bir sürü video çekeceğim. Sonra yani bu şekilde biz bence iyi olacağımızı düşünüyorum ve ben bu kanalı, yani kanal açmayı, YouTube'da video çekmeyi çok istiyordum. Gerçekten çok istiyordum. Çok güzel oluyor. Çünkü yani herkesin videolarında görüyordum böyle şeyler ve canım ben de video çekmek istiyordum. Çok canım istiyordu yani ve artık çekeceğim. Yani kendimi çok heyecanlı hissediyorum gerçekten. Umarım bu heyecanı kapatırım arkadaşlar. Yani kapatabilirim umarım <laughs> diyorum. Yani bir gün oda turu da yapabilirim belki. Ev turu bile yapabilirim hatta. Yani her şeyi yapabilirim arkadaşlar dediğim gibi.
Ve arkadaşlar kanalıma da abone olursanız çok mutlu olurum gerçekten. <laughs> Yani ne söyleyeyim başka hiçbir fikrim yok. <laughs> Gerçekten çok mutluyum kanal açtığım için. Benim ablamgil de var arkadaşlar. Birisi üniversiteye gidiyor. Pardon, ikisi de üniversiteye gidiyor. Tabii şu günlerde arkadaşlar çok öyle bir... Ha arkadaşlar, şunu unuttum. Şu günlerde ben başka videolar da izliyordum. Ve onlarda da izlediğim videolarda bayağı çok TikTok hayat hilelerini deniyorlar. Ve ben de denemek istiyorum. Bir gün o da gelir. Hatta makyaj videoları da gelecek. Söylemiş miydim? Hatırlamıyorum arkadaşlar. <laughs> Ne çabuk unutuyorum. Unutkan Beyza diyebilirsiniz bana arkadaşlar. <laughs> Yani başka ne söyleyebilirim? Ama arkadaşlar benim videomu, yani bu ilk videomu uzun olmadı dediğim gibi. Ve bence burada artık videomuzu durduralım. Yani kapatalım artık. Şu anlık çok bir şeyler yapamadım arkadaşlar. Çok böyle kamera falan alacağım daha. Yani çok abonem olursa tabii ki de kamerayı da alırım arkadaşlar. Neyse artık videomuz burada bitsin arkadaşlar. Daha bu ilk videomda. Umarım beni beğenirsiniz. Daha çok çok videolar çekeceğim. Neyse, videom bu kadardı artık. Güle güle diyorum arkadaşlar. Kanalıma da beğendiyseniz bu arada like de atmayı unutmayın.